Hanımlar beyler kanalıma hoş geldiniz. Ben İlhami. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son altı patları bulduk. Molly'nin evinde bir ceset bulduk. Kimin olduğunu bilmiyorum. Ama kocası olduğundan şüpheleniyorum. Ve havada buz gibi görünüyor şu anda. Çok hızlı şey gidiyor. Sıcaklığımız çok hızlı azalıyor. Bir an önce kondisyonum düşmeden hızlı hızlı gitmeliyim. Molly gel beni bul dedi. Etrafımı kurtlar sardı dedi. Şu an burada kurt olma ihtimali yüksek. Evet gördüm. Vurdum. Bir daha vurdum. Hemen hızlıca girelim içeri. Molly burada mısın? Öncelikle şurayı araştıracağım. Yani buradaysan da bunlar bana lazım yani.
This'll come in handy.
Biraz bekleteceğim seni. Şu silahı elinden kaldır. Hızlı toplamamı engelliyor. Bunu araştırdık. Burada kurt ölmüş. Molly avcılık mı yapıyorsun?
I'll take it.
Gerçi bize şey avlamıştın. Ha bak burada yangın, yangın ne ya? Şey feneri var. Fırtına feneri var. Alo.
Hello?
Siz kimsiniz?
That you?
Molly?
Benim.
Yeah.
Evet.
Look, sorry I bailed on you, but I couldn't take a chance and wait. One of those big bastards broke into the barn.
Evet gördüm. İndirmişsin.
And as luck would have it, I'd left my bow in here last summer, completely forgot.
Yanında yay taşıyor. Yani yay bırakmış buraya.
Anyways, took care of that son of a bitch.
Molly?
Güzel.
I was in your basement.
Güzel.
Right.
Ha bak anlatıyoruz şimdi.
So?
I, uh...
Ölü bir ceset var. Yani ceset zaten öyle olur.
I found the body.
Ceset vardı.
Molly, who...
Yani. Kim o?
Who was it?
Just... It's none of your business. I told you to stay out of my shit.
Nasıl yani? Birini öldüreceksin ve ben karışmayacağım.
Huh. An old flyer for a town meeting of some kind. Looks like the town's not too far from here.
Kasaba buluşması.
If Mackenzie did pass through, he might have ended up there.
Evet, Mackenzie'yi arıyoruz bu arada. O da bizi arıyordu. Bunu da alamıyormuşum zaten. Mackenzie ile karşılıklı birbirimizi arıyoruz. Onun da başına ne iş geldi bilmiyorum. Yani en son kafasına bir darbe yedi. Daha doğrusu kafamıza bir darbe yedik. Çünkü onu da ben yönetiyordum. Neyse çıkalım buradan. Yolumuz ne? Thompson geçidini bul. Thompson geçidi nerede ki?
Hey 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 hey. Silah çekerim. Herhalde bu yolun sonunda falan galiba. Geri eski yola dönecek değil ya. Evine doğru gidecek değil.
Road to the community hall. Let's hope.
Evet, topluluk merkezine gidiyor. Galiba. <laughs> Evet dedim de yani bilmiyorum. Ama muhtemelen topluluk merkezine gidiyoruzdur. Başka nereye gideceğiz? Bagaj. Bagajı açamıyorum, kilitli diyor. Araca gir. Hop, granola.
You never know.
Ama bayat ya.
Could end up being useful.
Neyse alayım, aç kalırsam yerim. Mecbura kalırsam. Vizör. Vizörde bir şey yokmuş. Torpido gözü. Burada boş. Tamamdır. Gene ısımız gidiyormuş ama az gidiyormuş. Koş. Koş. Astrid koş. İsmini unuttum bir an. Mackenzie diyecektim. Koş Astrid koş. Ölmeden gitmeden.
Prison guard.
Hapishane gardiyanı. Araştıralım. Metni sonra okuyayım. Hava buz gibi şu anda. Hey.
Whew. Sure getting cold.
Şu oyunun güzelliğine bak ya. Hadi otomatik yürümeyi açalım da kendi kendine gitsin karakter. Bu yolculukta daha başımıza ne gelebilir? Bakıp göreceğiz. Bu arada videoları olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Yani malum izlenme. İzlenme biraz düşük gibi. Ha yok, siz derseniz ki ben izlerim. Sen uzun tut. Olur, tutarım. Yani seve seve.
I'm freezing.
Çünkü oyun güzel. Sohbet ede ede gideriz böyle işte. Artık koşabiliyor muyuz? Ha bak orada kurt koşuyor. Gördüm kurdu. Tavşan mı avlıyor? Tavşan avlıyor. Ha, evler görünmeye başladı. Ve canım gidiyor. Sol alttan görebilirsiniz. Yavaş yavaş canım gidiyor. Bana saldırmazsan ben de sana saldırmam. Tavşan avlamışsın zaten. Bana dönersen ben de sana dönerim. Hadi bakalım. Ama şöyle uzaktan uzaktan gitsem daha iyi olur. Ee, hareket ederek silah tutamıyorum. Anlaşıldı. Yazdım bunu bir kenara. Ne? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Önemli değil yani.
Lan kurt. Çat. Aa, öldürdüm. Korktum biliyor musun kurdu görünce? Yani doğal olarak korktum. Ne o beni fark etti ne de ben onu fark ettim. Ama fark ettiğim anda da öldürdüm. Tek attım. Tam kafadan. Muhtemelen gideceğim yer şura. Abi buraya da bakmadan geçmeyelim. Hızlıca bir bakayım buraya. Göz ucuyla. Hop al bunu. Ateş mi ateş yakarız. Hala koşamıyorum. Hala nefes nefese karakter. Kurt sesi duydum zannettim ya. Ayak sesim bana kurt sesi gibi geldi. Kurt ayak sesi gibi. Neyse buralara sonra araştırayım. Muhtemelen gene çıkarız dışarı. Ben geldim Molly. Evde misin? Daha doğrusu ahırda mısın? Ortam niye bu kadar karanlık? Ateş. Su, toprak, tahta. Bu arada raf videosu çekmeye başladık. Arkadaşlarla birlikte çekiyorum. Kalite ayetler kalsın. Severseniz onu da izleyin. Raft oyunu seviyorsanız eğer.
Hope nobody needs this anymore.
Okbaşı. Bunları alalım. Lazım olur. Ok yay severiz. Ok yaydan çıktı artık. Evet, garip garip espriler. Ama eğlenceli. Bu hayatta olmak istediğimiz tek şey.
I'm too cold to think.
Üşüyorum. Burada da. Nasıl ya? Dur söndür. Ateş var. Yok ateş yok. Ne yapayım? Üşüyormuş karakter. Aman yavrum sen üşüme.
Come on, little fire.
Astrid Hanım üşümesin. Come on little fire. Yan hadi yan.
Perfect.
Evet. Biz işimizi iyi yaparız. Normal zamanda okuyacağımız kitapları şu anda yakıyoruz. Çok iyi. Aa bak şey varmış, kömür varmış. Bunu bir kaldır elimden. Sürekli geri çekiyor. Hop al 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 al. Bayağı ağırlık yapacak bunlar ama. Taşırız.
Ben burayı araştırmaya devam edeyim. Uyku tulumu aldıydım zaten. Araca gir. Araçta ne var ki? Bakalım araca. Araçta da hiçbir şey yok gibi. Evet, başka da bir şey yok. Arkada bir şey var mı peki? Sırt çantası varmış. Hemen araştırıyorum.
This stuff will come in handy.
Olur olur. Giyeriz. Başka da bir şey yok gibi. Üst katta ne var? Geri üşümüyorumdur umarım. Levyem yok. Neyse, burayı da araştıralım. Ondan sonra bu videoda bitsin. Oradan hemen bir dahaki bölüme. Oynatma listesine hemen bir dahaki bölüme geçebilirsiniz. Eğer yayınladıysam. Haftada iki video yayınlıyorum. Bu arada yeni gelen varsa videoya.
I think I can use this.
Haftanın belirli günlerinde yayınlıyorum. Pazartesi, cuma. Artık levyemiz de var. Araştır. Pazartesi, cuma saat altıda. Şimdi bir de şey başladı, okul başladı. Olabildiğince çok şu an video stokluyorum sizin için. Ve kendim için de. Çünkü kendim de izliyorum videolarımı.
Hmm.
Eğlenceli yani.
Okay.
Oynaması da eğlenceli, izlemesi de eğlenceli. Kapıyı da aç. Neden olmaz? Ha, buradan alacağım bir şey yok ki. Neyse, sizi bu ateşin başında bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.